Cumhurbaşkanlığı Osmanlı Arşivinden faydalandım. Çünkü konumun ana omurgası belgelerdi. Ama tek başına belgeler bürokratik bir dil. Dönemin toplumsal algısı, edebiyatında ve diğer alanlardaki yeraltı algısı ve yeraltının yansıdığı kaynakları da tespit edebilmek için yazma ve matbu eserlerin olduğu Süleymaniye Kütüphanesi, Beyazıt Yazma Eserler Kütüphanesi, Beyazıt Devlet Kütüphanesi ve Atatürk Kitaplığı'ndan faydalandım. Bu çalışmada iki yüz seksen beş yeraltı yapısını haritaladım. Aslında daha fazla yeraltı yapısı bulduk ama kimi zaman belgelerle eşleşmedi, kimi zaman saha araştırmasında bu yapıları tespit edemedim. Ama yüz seksen bir sarnıçtan yirmi altısı ilk defa bu çalışmayla tespit edildi, literatüre kazandırıldı. Mağaracı ve dalgıç arkadaşlarla birlikte bu yapılara erişerek bu yapıları fotoğrafladık ve video çekimlerini gerçekleştirdik. Çok heyecanlı bir serüvendi. Yani İstanbul'un bir ya da iki metre altında farklı bir dünya ya da farklı bir medeniyetin yaptığı su yolunu sizin deneyimlemiş olmanız, bu keşif duygusu ve bunu paylaşmak, yani bir bilimsel veri olarak paylaşmak benim için çok mutluluk vericiydi. Fatih Camii'nin altındaki yeraltı yapısıydı. Çok büyük bir sarnıç. Yer altındaki algınız karanlıktan dolayı çok çok büyük görünüyor. Yani bir adım attığınızda kendinizi on adım atmış gibi hissediyorsunuz ama buranın da bir suyla dolu olması ve hacim olarak çok büyük olması, yere batan daha bulduk <laughs> gibi bir hisse kapıldım. İç mekanı çekebilmek için botla gezdik. Daha sonra derinliği tespit edebilmek için dalgıç arkadaşım su altına iniş yaptı ve arkeolojik tabanının dolu olduğunu, yani işte en son orada bin dokuz yüz otuz dokuz yılında görülmüş bu sarnıç ve ondan sonra hiç günümüze kadar görülmemişti. Halen işte o künklerin, havalandırma menfezlerinden su alırken kırılan küp parçalarının kalması, o dönemden bu döneme bir izlerin kalıntılarını görmek tabii ki çok heyecanlandırdı bizi.